<laughs> hmm. Ben Tokyo ile bu evet. savaş yapmışım. Evet. Okay. Good luck bro. Good luck. Oğlum adam hile olmasın bizi parti tokatlamasınlar ben. Ben nasıl bir the blue team has for the first time. Olayı anlamadım ben kanka nasıl bir kumpansız? Hadi minu hadi hadi minu sana hadi. لا تقلقوا جبت لك واحد ياخذ حقه الاول على اوروبا انت المفروض داش مشاهد برو تقلقوا ولا هاي برو تقلقوا ولا تقلقوا برو تقلقوا برو اي ولا تقلقوا ولا تقلقوا ولا تقلقوا ولا تقلقوا ولا تقلقوا ولا اوكي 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 abi ma oynamadı ben ben de ama bu haksızlık ben oraya bakıyordum olay anlamadım ki ne diyelim ben olayı anlamadım ama orada bir aşağı ayda ked haltım Allah Allah bro Rusya'da 5 tiyarat Agape. Ama ben tam ısınmıştım. Ha, ben anlamıyorum ki öyle şeylerden. Zaten ya, oynadım. Ah! Aaaa! Valla Nice nice. Bunu kapatayım ses kasayım Allah, abi. You can, you can, you can do it. You can do it. Oğlum nasıl bir kum kumpasa düştün lan? Şuradan bir mermi alayım da birazcık. Good. Good bro. Good. Job. Thank you. I'm Thank you bro. Kanka çok konuşuyorlar. Bugün Tokyo'yla oynadım o yahu. O şal Tokyo, عرفت؟ تحترج وجت ثلاث. الولد ما شاء Allah. والله الرحمن حبيب. Şu üstünlüğü aldığın zaman salmamam lazım. Hello. Hissenni mi düpadı شويه عرفت؟ Akabe animasında yakalandım. Oğlum yer söylüyor olmasın bunlar. Info veriyor diyor. Vallahi mi? يقول لك لا ياخذ درع لا ياخذ درع جاه شو هذا؟ يا الحبيب. إيه مكر. الحبيب يا الحبيب يا الحبيب الو حبيب سلام عليكم يا الربع قولوا يا الربع إيه اسمع اسمع قول حق طوكيو خل يلعب يلعب هذا مكيم ايه ايوه العب لعبه قاعد اصور قاعد اصور لا Oğlum valla zor oynuyorum ha. Biriniz olsun elim ayağım şey oldu. Gel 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 abi gel. Elim mısınsın yeter kaç saattir hadi bakayım. Nice bro. Nice nice game. Kask gerek sıfır. Kask gerek sıfır da daha güzel. Info veriyorlar diyor. Ben anlamıyorum Arapçam yok arkadaşlar. Kötü iyi mi bir şey yap. Canımı söylüyor mu acaba?

Ben de hamsini şu Ya rabbi, ne kadar yakaladın ya. Aga be! Ne kadar yakaladın ya. Yakaladı yine, yakaladı yine. İkinci silahım var sandım, biliyor musun? İkinci silah geçmeye çalıştım orada, öldüğümü unuttum. Şimdi çift aray sırası bende hadi bakayım good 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 hello hello şabab hello beni hello hello oğlum bir şey diyeceğim ne oluyor lan adam çok hızlı değil mi ya ben mi <laughs> dur lan sağ sol yapma öyle sevmiyorum çok <laughs>

Bağırın, bağırın, bağırın. BAKTA kaldım SADE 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 HADİ YALLA HADİ YALLA HADİ YALLA maşallah YALLA Maşallah. It's, it's nice Helal. Nice, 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 nice. Nice, nice game. Thank you, bro. <laughs> nice game, nice game. Ben de gireyim valla, gireyim valla. Ah, Arapçam yok kanka. Ne dediklerine daha hiçbir fikrim yok yani. Bu uh, adam... <gülüyor> <gülüyor> Thank you, bro. Thank you. It's... It's... Uh, ADD mi? Friend mi? Friend ADD mi? Mi? İngilizcemin Ağzına sıçtık. Arkadaşlar ama biz burada da gösterdik. Adam şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Ben Avrupa Fatih sıralaması birincisiyim. Ee, şükürler olsun. Bu adam da şöyle RP e rütbesi. Ne girdiğiniz zaman görebilirsiniz arkadaşlar. Adam para babasının babasının babası Arabistan'ın sahibi. Yani burada bir, bir, tebrik olur. Oo adam bana 5 uçak gönderdi. Adam bana 5 tane uçak gönderdi bunu kazandık diye. Hadi bakayım. Daha fazla isteyelim. Daha fazla göndersin. Bu kadar olmaz. Çok az o. Good game demiş. Alayım. Thank you, thank you, thank you. Uh, for a good game. No problem, no problem. Uh, it's nice.